Merhabalar, bu videoda tarlaio'nun uydu analizi, NDVI yani normalize edilmiş farklı bitki örtüsü indeksini anlatacağım. NDVI tarım alanlarında bitki sağlığı takibi için kullanılır. Güneş ışığı bitki klorofil hücreleri tarafından emilir ve bitki hücreleri yakın kızılötesi ışığı olarak geri yansıtır. Stres altında ve çeşitli faktörlerden dolayı sağlıklı olmayan bir bitki yakın kızılötesi ışığını yansıtmak yerine daha fazla emer. Böylece yakın kızılötesi ışığı miktarındaki değişiklikler bitki sağlığı hakkında bilgi edinmemize yardımcı olur. NDVI indeksi genellikle -1 ila 1 arasındadır. Sağlıklı bir bitkinin NDVI değeri 1 ila 0,6 değeri arasındadır ve buradaki renklendirmede yeşil renkte gösterilir. Orta derecede sağlıklı bitkinin NDVI değer aralığı 0,3 ila 0,6 arasındadır. Sarımsı renkte gösterilir. Sağlıksız ve stresli bitkinin değer aralığı 0 ila 0,3 arasındadır ve kırmızı renkte gösterilir. Eksi değer kar ve buluttur, mavi renkte gösterilir. Toprak ve kaya parçasının değeri de yine 0 ila 0,3 arasındadır, kırmızı renkte gösterilir. Yani bu değerler ve renklendirmeler aracılığıyla yetiştirdiğiniz ürünün, bitkinin ne kadar sağlıklı olduğunu ve hangi bölgede sorun olup olmadığını kolaylıkla takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.